Ben Sude, yanımda Nurgül var. Bugün sizlerle Minecraft'la <laughs> fnaf 2 oynuyoruz.
Ben Nurgül.
Üçüncü gece.
İlk. Evet. İlk oynuyoruz ama.
Ben Nurgül de. Az önceki videoyu izlediyseniz muhtemelen izlemediniz. Çünkü bu yarım saat sonra atılacak bir video.
Evet.
Ve bu gece oldlar yani Freddy Bonnie nefret ediyoruz. Bak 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 bak.
Oluyor lan.
Ne oluyor?
Dedem ölüyor.
Kızım çok yaklaştırma, biz gözükmüyoruz. Korktuğumuz gözüksün bir sakın tablete atma. Kesin Foxy ya.
Ben
Ya da Bonnie'dir. Ay. Foxy.
el sallıyor. Merhaba.
Kanca.
Tamam.
Ehehe. Ehe. Ehehe. Ehehe.
Ben biliyorum zaten onları.
Ehe. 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 He. Ehe.
Neye gülüyorsun? Gelme sakın.
Susar mısın? Nurgül senin yüzünden ses açamıyorum.
Açma.
Ha.
Gelme yumcanlar.
Karşıya bak. Sağa bak. Sola bak. Arkana bak. Tipine bak. Ah, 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 aç, aç.
Sola.
Ah, sola bak.
Sağa bak.
Sıçtım.
Sola bak. Aşağı bak. Yukarı bak. Avanmak.
Ya sola baksın. Allah'ım. O kim? O kim? O kim? O kimdi?
Foxy.
Ha, tamam.
Bir de bak kim.
Çıkıyor benzettim. Nurgül. Nurgül aslında o telefonun fotoğrafını çeksek güzel olur. Aç bakalım. Yok ya bak. Bir pardon. Şuraya. Ah, gitti gitti. Freddy mi geldi yoksa? Freddy gelsin, ondan çok korkuyorum. Ha tamam. Selame. 1 2 3 gitti. Gitmedi.
1, 2, 3.
Gitti. Öldü.
Bir yerden biri geliyor. Bir yerden geliyor. Bunu yok, bunu yok, bunu yok.
Bonnie zaten oradaydı. 7'de.
Hayır.
Aha kapını. Şuradaki ne Nurgül?
Bu ne? Ben Freddy diyorum.
Arkadaşlar videoda artık bunu anlarsın.
Onu.
2 2.
İki mi? Ah! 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 Fa! Fa!
Ya salak biri saldıracak.
Ha, pop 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 direkt geliyor. Arkadaşlar. Ben bakmıyorum. Ben bakmıyorum. Ben bakmıyorum. Nurgül. Nurgül. Nurgül.
Ananı.
Arkadaşlar geliyor. Sesini kısın ne ya? Nurgül açma. Nurgül sakın kamerayı açma. Nurgül açma, kamerayı açma. Nurgül. Olmadı mı? Şu an bakıyorum ama. Bir şey olmuyor.
Oha. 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 Oha oha yuh sana.
Arkadaşlar kısa video olduğu için <laughs> bir de ben oynayacağım. Oh, 4 dakikalık video olmaz ki. Olur da ben yapmam.
Başım dönüyor lan.
Nurgül. O Freddy'nin ya Chica da orada durmuş, böyle bakasım geldi, ne bileyim ya.
Senin yüzünden ben zaten şey oldum.
Şurada 4'teydi. Freddy 3'te bize bakıyordu. Daha önce gördüm. Ama ne bileyim o kadar çok durmadı önümde.
O kadar değil ya.
Of.
Ya neden hep böyle şeyler bana geliyor ki?
Ben 3. gece normalde 2'den işte geçmiştim. Çok kolay bir şeydi. Yani Puppet oradan.
Benimki çok kötüydü lan. Puppet bir yerde.
Puppet zaten her zaman öyle.
Hele Chica'yı ilk gördüm ya delirdim. Sanki bana saldırıyor gibi değil mi?
Kameraya poz veriyor. Kollarını açmış.
Böyle.
Açaydım kollarımı gitme diyeydim.
Şurada bak böyle.
Al işte.
Ama öyleydi.
Ya tamam tamam ya. Aynen öyle, böyle açaydım kollarımı gitme diyeydim yani. Başka bir şey değil. Yani bir tek onu anladım oradan. Gitme. Baloncu bebe gitme lütfen. Baloncu bebe. Foxy git artık. Foxy.
Gitti.
8'e bak bence.
Aynen. Baloncuk. <laughs> Ay. Tam da üstüne geldi var ya. Ya baloncuk nereden geliyor? Yürüyüp geliyor mu yoksa direkt şey mi geliyor? Peşe mi geliyor? Orasını bilmiyorum. <sighs> Bonnie ben sen ne yapayım ya? Foxy. Oh. Sen gelmezseydin. Olmaz mıydı ya? Abi yapma.
Sen gör birazdan oraya Bonnie gelecek 7'ye.
Yedi zaten de. Bak. Aa, gitmiş lan. Gittiyse. Aha. Pisi pisi. Bu ne git ablam. Ablası git.
Sen çok sıkıcı oynuyorsun.
Abisi. Biliyorum.
7'ye bak.
Ya sonra yanalım değil mi? Gitsene ya.
Bence 7'ye bak. Yoksa bu gelecektir.
48. Chica yok. Chica yok. Chica yok.
4.
Chica yok. Aynen. Soruyorum. Kelime. <laughs> Arkadaşlar poz vermiş bildiğin orada ya. Dur. Fotoğrafını çekeceğim. Tamam çektim. <laughs> Çok tatlı.
Foxy'nin de çek. Ay Bonnie. Ay buldum işte.
Freddy'yi çektik ya ondan yandık zaten. Tam Chica'ya sıra gelmişti tabii. Benim yüzümden evet.
Saat bak gece saat 3.
Dur kız. Hatice. Hatice gelme Hatice. Hatice seni sevmiyorum. <laughs> Bebeciğim gelme. Bebeğim. Baloncu bebeğim. HM deme bana. Bana HM deme ya. Abi git. 1, 2. Git artık ya. Git artık ya.
4'e bak.
Bir dakika yapacağım şimdi. Ondan önce ses nereden geliyor o zaman? Tamam. Toy Bonnie ve Chica hala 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 korkuyorum. Şey deneyelim mi?
Hani toylar gelmezdi. 3.
Hayır, çok az gelir yani.
3.
Bak 9. Allah sen ne etmesin Chica. Bak Chica gitmiş.
Freddy, Freddy. Normal Freddy nerede? O tona gibi vardı.
Ama Freddy dana gibi. Saat 4.
Ama çok büyük. Ben galiba o saatlerde.
2. Vermesene.
Var ya şey.
Chica.
Çıka 2'de.
Lütfen ya.
Çıka 2'de salak.
Hadi poz veriyoruz.
Gitti.
Ay şey oldu. Pardon. Illuminati yaptım. Tövbe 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 tövbe.
Nasıl?
Illuminati ya.
Nasıl yaptın onu?
Bildiğin böyle gözümü kapadım. Arkadaşlar bilerek yapmadım onu. Korktuğum için yaptım. Allah. Tövbe ya.
İkiye bak.
Ya. Ya bir git.
İkiye bakarsan ne olduğunu göreceksin şimdi.
Neymiş o? Gördüm. <laughs> Pampa çıkmaya.
Ultimden bence
Poptirik. Kapat kapat. Kapat. Telefon kaldırıyor sürekli. Ya sen hem hep fotoğrafını çekeceğim zaman gidiyor ya. Şimdi Bonnie geldi, saat 5 oldu arkadaşlar. Ya ben geçerim yani, ben geçerim. <laughs> Ama kötü sıkıcı oldu biraz. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Balon Boy ve Mangle geldiği zaman 3 saniye bekleseniz ona yeter. Hemen gidiyor. Ama eğer 3 saniye maskeyi takmazsanız direkt önünüze çıkar ve bir daha gitmez. Kamera ne zaman açtınız o zaman fırsatı kollar. Çıkar orada.
2
Bak bir tekrar çekeceğim fotoğrafını. Teşekkür ederim. Poz verdim. Çok tatlısınız ama korkuyorum.
gitti mi?
Aa niye hemen açtın ya? Karanlık karanlık. Bak. Gerçekten çok korkuyorum. Gerçekten.
Üçüncü bence.
Bir kere gitti zannetmiştim. Bonnie. Bir baktım kamera açtığımda direkt karşıma çıktı. Jumpscare yaptı bana. Aa ne oluyor? Ha. <laughs> Saat 6'ymış.
Arkadaşlar.
Hadi bay bay. Bir daha çekelim ya.
Evet.
Arda arda videolar geliyor. Görüşmek üzere.
Ya ben bunu oynayacağım.
Tamam dur bir dur.
Ya oynayacağım.
<laughs> İşte ya.
Ya oynayacağım.
Hadi görüşmek üzere.
Ya oynayacağım. Ya oynayacağım. Ya.
<laughs>